Herkese iyi akşamlar dostlar. Bir yarım saatlik canlı yapma isteği duydum. Az önce Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarına uyarı niteliği taşıyan Altın Para kanalında ekonomiyle alakalı Federal Reserve'ın faiz arttırım günüyle alakalı bir öngörüş belirttim. Tahmin niteliğinde. Büyük bir ihtimal gerçeği yansıtacaktı zaten. Çocuklar hatta izlemeyen varsa canlı yayından buradan aktarayım. Federal Reserve faiz arttırmayacak. Öyle bir dermanı yok. Ancak ekonomi teamüllerinin dışına çıkacaktır kendileri. %5 enflasyon ki yersen daha yüksek de Türkiye'den örnek model aldığı için düşürmüştür kendisi. Düşürmüştür. Daha yüksek çıkacaktır enflasyon. Ahmet gelmiş hemen. Teşekkür ederim. Daha soru yokken ben anlatayım. Siz sorunuz olursa ben buradan bakarım. Çok kısa yarım saat bir canlı yayın yapacağım arkadaşlar. Yani dünyada bir emtia çağı geliyor arkadaşlar. Yani videonun başlığı Altın Para'da şey olacak arkadaşlar. Amerikan devalüasyonu. Türkiye'de olduğu gibi sinsi bir devalüasyon olacak. Adı konmayacak. Yani bir çocuk olacak ama çocuğun adı konmayacak. Yani davanın ismi yok. Her neyse enerji ve ekonomi, enerji ve emtia olarak baktığımız zaman her şeyin fiyatının iki katı olduğunu göreceğiz. Şu an Brent petrol 70 dolar seviyesindeyken 140'a gideceği inancı içindeyim ben. Bu da yoğun enflasyon sisteminden kaynaklı. Neden? Adamlar 2008'de bastığı paranın 4 katını basmış durumda. Yani onlar nezle olursa biz ülke olarak burada verem oluruz. Şaka değil, kanser oluruz. Ve hükümetin ve 8 tane siyasi partinin de bununla ilgili hakikaten bir doktrini yok. Ya bakıyorsun siyasi parti liderlerine, birisi zaten ablamız yaşını aşmış. Ağzıma bir şey gelecek de söyleyemiyorum. Kemal abi zaten 75 yaşında. Herkes yani erken seçim erken seçim diyor da arkadaşlar zaten bizim meclisimize girilmiş. Artık güvene alıp da hükümet devirme de yok. Yani meclisin hiçbir hükmü yok. Erken seçim kararı alınamıyor. Alınması taraftarı değilim. Neden? Yani Recep Tayyip Erdoğan'ın hiçbir lafını pek dikkate almam ama dedi ciddi bir laf var. Bu memleket ne çektiyse koalisyon hükümetlerinden çekti demiştir. Haklıdır da bence. Ancak Avrupa'ya baktığımız zaman çok sesliliğin, çok başlılığın o kadar kötü olmadığını görüyoruz. Türkiye'de bu bir rol model olabilir mi? Tartışmaya açık, denemeden göremeyeceğiz. Tabii benim yaşım itibariyle geçmişe baktığım zaman çok kötü sonuçları doğurduğunu görebiliriz. Bu da basiretsiz siyasilerden kaynaklı olabilir. Seçmenden olabilir. Çünkü neden? Ya bizim Cumhuriyet ve İstiklal Partimizin belli bir amacı var. Nedir arkadaşlar? Ben siyasi bir akademi olarak görüyorum burayı. Ya ben 3 yıl 5 yıl varım yokum. Yani ben kendim artık bakın 37 yaşında bile ben emekli olarak görüyorum.
Yani daha genç olanların bu ülkeyi yönetmesi lazım. Kendine güvenmeyen yanımızda gençler var. Ben onlara bu güveni aşılamak isterim. Oğlum diyorum, senin onlardan hiçbir eksiğin yok. Fazlan bile var. Sen satın alınamazsın. Sen namuslu bir çocuksun diye telkinlerde bulunurum. Asıl amacım bizim bu partimizden siyasi liderlerin çıkması. Ya şu an diğer partilere bakıyorsun, bir tane çaplı olanı yok ya. Hakikaten yok. Yani Sayın Cumhurbaşkanı bugün Hakk'ın rahmetine kavuşsa yerine kim gelecek bir muamma. Yani beka sorunu, beka sorunu diyorsun da beka sorunu budur arkadaşlar. Yani anayasaya baktığım zaman Sayın Cumhurbaşkanı ahirete intikalinden sonra 45 gün içinde seçim olunuyor. Tabi seçim süreci boyunca bütün yetkileri yardımcısına devriliyor arkadaşlar. Yardımcısı kim olduğunu biliyorsunuz siz zaten. Açıklama yapmama gerek yok. Türkiye'nin beka sorunu budur ya. Yani adamın zaten olan genel kuruluna bakıyorum. Bir tane rakibi çıkmıyor. Yani insan göstermelik olsa bile bir rakip sunar ya. Ben de yarıştı. Herkes bana oy verdi. Bir şekilde ben oyları kendime devşirmişimdir. Yine tek başıma AK Parti'nin genel başkanı olmuşumdur diye geçinirsin. Hakikaten artık işe yaramaz bir iş modeli gibi görüyorum ben bunu. Saçma, çirkin, hakikaten işe yaramaz. Türkiye zaten ne çektiyse siyasi partiler kanununa çekmiştir arkadaşlar. Yani 1983 yılında tedrici olarak yürürlüğe sokulan bu kanun türlü sebeplerle günümüze kadar revize edilmiştir. Bu revizenin sonucunda Amerika Birleşik Devletleri gibi hakikaten bizim gibi ülkelere nüfuz etmek isteyen bu büyük ulus bu ülkeye nüfuz etmiştir. Neden? Arkadaşlar yakın geçmişimize bakın, 13 sene bu ülke CIA'nin güdümüyle yürütülmüştür. Bunu AK Parti bile kabul ediyor. Kandırıldık dedi. Yani bir nevi 13 sene her kurumumuza ajan sokulmuş ve ajanlar da yurt dışı kaynaklı değil, yerel unsurların devşirilmesi suretiyle bu ülkeye egemen olmuşlardır. Temize temize bakın, daha dün haberlere bakıyorum. Adana mı Hatay mı? Tam özür dilerim, tam bilgi yani aklımda değil. Hatay ya da Adana olsa gerek. 16 FETÖ üyesi daha gözaltına alınmış. Ya bu nedir arkadaş ya? Temize temize bitmiyor. Doğru ya da yanlış. Ben bunun bilincinde değilim. Sadece şunu söylüyorum. Hakikaten bu ülkeye hizmet etmek isteyen siyasi liderler varsa bu bir defa masaya yatırılmalı. Arkadaşlar seçim barajı hakikaten %5'e çekilmeli ki çekilecektir. Yani Recep Tayyip Erdoğan'ın bu ülkeye bir menfaati, hakikaten bir faydası dokunmasını istiyorsa ne yapması gerek güzel kardeşim? Seçim barajını %5'e çekmesi lazım ki çok başlılık olsun. Amerika'nın nüfuz edemeyeceği, sirayet edemeyeceği siyasi oluşumlar meydana gelsin. Biz bir siyasi akademi olarak görüyorum ben Cumhuriyet ve İstiklal Partisi'ni. Burası benim babamın malı değil. Zaten tüzüğümüzde ben yazdım tüzüğümü. Buradan sesleniyorum. Yok abi tüzüğü ben yazdım diyen varsa hodri meydan. Evet. Atakan BOZYAYLA siyasi partiler kanununa uygun olarak Cumhuriyet ve İstiklal Partisi'nin tüzüğünü tek başına yazmıştır. Yardım ettiğini sayan ya da ben yazdım diyen varsa beni Türk milletine afişe edebilir.
İkincisi, logomuzu tamamıyla ben çizmişimdir. Tamamıyla benim ürünümdür. Ve şahsım tarafından partiye ithafen markası da alınmıştır. Yani Yargıtay'a verilerek 99 koduyla isim tescil olarak partimize kaydedilmiştir. Ya bugün bile Anayasa Mahkemesi için gelir giderlerimiz zaten sitemizde mevcut. Ama kendileri zaten bunun bilincinde, teamüllere uygun olmak şartıyla bunları bizden istemiştir. Evet, ben yaptım. Ben. Düşünüyorum 8 parti acaba bunları yapabiliyor mu? Yani ben umarım bir gün Kemal Kılıçdaroğlu ile karşı karşıya gelirim televizyonda. Kemal abi derim, Cumhuriyet Halk Partisi'nden kaç para maaş alıyor? Kusura bakmayın arkadaşlar. Telefon geldi de özür diliyorum hepinizden. Fikret Sakal da çok güzel bir şey sormuş. Abi bak, güzel soru gelince hakikaten cevap vermek isterim. Bakın, tenkit etmek amacıyla söylemiyorum. Şimdi bir gün TV kanalında güzel bir soru gelir. Yani bir sorunun mahiyeti, yani açıklamasını söylemek gerekirse kişinin zekasını hakikaten dile getirir. Yani öyle bir soru sormalısın ki hem keyifli bir sohbet olsun hem de arkadaşlar gündem açsın ya. Ülkede gündem açsın. Benim sürekli söylediğim bir şey var. Yani arkadaşlar, Recep Tayyip Erdoğan Ruhsar Pekcan'ı görevden aldı. Bu kadın 2 sene, 3 mü? Tövbe 2, 3 sene Ekonomi Bakanlığı yaptı. Şimdi oraya bakıyorum, niye bakıyorsun deme. Düşünürken gözümü yukarı kaydırıyorum ben. Dezenfektan sattı diye bu kadını aldılar. Ya bir tane gazeteci, bir tane bürokrat, ya bir tane ülkenin vatan evladı ya. Şunu demedi. Bu kadın 2019'da 49 milyar dolar beni içeri soktu. 2020 yılında beni 50 milyar dolar içeri soktu. <laughs> Ben zaten bunu ikinci ay zaten görevine son vermiştim. Verdiği zarar da onu zaten bir şekilde almıştım. Böyle net söylüyorum sana. Yani bakan olamayacak insanlar bu ülkede bakan oluyor ya. Yani başarı nedir? Başarısızlık nedir? Ya Cumhurbaşkanı aslında, yani ben istiyorum ki Recep Tayyip Erdoğan hakikaten başarılı olsun. Neden? Abi 8 tane siyasi parti istiyor ki bu ülkede kaos olsun. Bu ülkede millet birbirini yesin, saraya yürüsün, kaotik ortam oluşsun, erken seçime gelsin. Ama ucu hepsi bize dokunuyor. Biz derken vatandaşa. Yani Kemal abi olsun, MHP olsun, CHP olsun, İYİ Parti, Cart Parti, Curt Parti. Abi ortak amacımız, muhalefetin amacı iktidara, millete adına doğruları göstermek. Yani Recep Tayyip Erdoğan'a ben kaotik bir ortamda seçime girmek istemem. Recep Tayyip Erdoğan'a şunu söylerim. Ya Sayın Cumhurbaşkanı, rica etsem bakanların başarı kıstasları nedir? Kendinize evde bir sorun.
Yani bakan dediğin ciddi bir ekip kurar kendine. A'dan Z'ye giren malların fihristini çıkartır. Atıyorum T kimde? İsmail kardeşimizde. Abi T'de toplu iğne var. 12 milyar dolar abi 2020 yılında ithal etmişiz. Aa, bu bir başarısızlıktır. Gümrük muhafaza ekiplerine söyleyin abi, ithalatını yasakladık. Türkiye'de üretilsin. Ya kusura bakmayın kardeşler. Zaten biri mütemadiyen beni rahatsız etti. Biraderimden bahsediyorum. Neyse, Fikret Sakallı'nın sorusunu size aktarmak istiyorum. Dedi ki Biden'la Recep Tayyip Erdoğan'ın görüşmesiyle alakalı düşüncelerin nelerdir demiştir. Ya arkadaşlar, ne sayayım ki sana? Fikret'ciğim sen de sayalım. F-35'lerin parasını aldın. Malımı bana vermiyorsun. Bu benim seninle yani hasım olmamla alakalı bir nedendir. Filistin'e yardım ayağından konuşuyoruz. İsrail'e yardım ettin. Güneyinde YPG'yi silahlandırdın. Suriye Demokratik Federasyonu için ön hazırlık yapıyorsun. Yani o mu benimle konuşmalı ya da ben onunla konuşmamalıyım? Fikret, açık olabildim mi yeterince? Açık olabildim değil mi? Evet, ben anlatmaya devam edeyim. Fikret'in sorusu güzeldi, onu yanıtlamak istedim. Umarım yeterince açık olmuşumdur Fikret'ciğim. Yani bu ülkede bir cumhurbaşkanıyla Biden NATO zirvesinde bir araya geliyorsa ben öncelikle 45 dakika hani basına kapalı gerçekten konuşmada bunların ele alınmasını çok isterdim. Ben kapalı ortamda değil, hakikaten İngilizce eşliğinde arkadaşlar, herkesin olduğu bir ortamda, kameraların bize yani yansıdığı bir ortamda, insanlarla göz kontağı kurduğumuz bir anda bunu yani çat diye söylemek isterdim. Yanında zaten ekibiyle gitti. Mevlüt Çavuşoğlu da gitti orada. İngilizce çevirmeni için onu kullanacağı düşüncesi içindeyim. Rehber olarak onu kullanacak kendine. Konuşma sırasında bunu söylenmesini çok isterdim ben. Ya hacı yani F-35'lerin parasını aldım. Bize malımızı vermiyorsun. Bu nasıl ortaklıktır? Bir de NATO zirvesine geliyoruz. Bu nasıl yani zirvedir? Ben kendimi NATO'dan hissetmiyorum. Yani öyle güzel mesajlar verdi ki ama Amerika her zaman yapacağını yaptı, söyleyeceğini söyledi. Bu kadar net diyorum sana. Bundan farklı anlamlar, manamlar çıkarılabilir. O yüzden ben bu konuda sessiz kalmak istiyorum. Çünkü neden? Çin'i bertaraf edebilmek adına Türkiye'de belli bir kararlar listesi verilmiştir.
Ben bunları sesli söyleyeyim arkadaşlar. Evet, yani Çin'den Avrupa'ya bir konteynerin şu anki maliyeti arkadaşlar 9000 euro. Türkiye'den ama Avrupa'ya konteyner maliyeti 1000 euro. Gerçekten feasible. Ama tek bir sıkıntı var. Türk milletinin asgari ücretinin dolar bazında 300 doların biraz yukarısında, yani denk düşmesi. Bunu Hong Kong'la ve Çin'le mücadele edebilecek şekilde biraz daha devalüe edilebilmesi, yani Türk milletinin iş gücünün dışarıya peşkeş çekilmesi demeyeyim, sunulması diyeyim, daha yerinde bir cümle. Sunulmasıyla Türkiye bir üretim üssü haline gelebilir. Yani domates bitti, peynir bitti, her şeyimizi sattınız. Sıra geldi Türk milletinin iş gücüne. Başka da bir şey demiyorum. Varlıklı olan insanlar bundan maksimum fayda sağlayabilir ancak belli bir varlık ve servet sahibi olmayan işçi kesimden bahsediyorum. Yani ücret mukabili çalışanlardan bu vatandaşlarımı hakikaten kötü günler beklemektedir. Neden? Senin satın alma gücün, maaşın dolar bazında indirgenerek seni belli bir sistematik olarak fakirliğin içine çekeceklerdir. Bu da ne olacaktır arkadaşlar? Türkiye'de bizim birinin hakikaten aşırı zengin, belli bizim birinin de aşırı fakir olmasına sebebiyet verecektir. Bir tane dostumuz demiş, abi geceleri bazen neşem bozuk oldu ama senin videolarını açıyorum, hakikaten kahkaha atıyorum falan demiş. Seni bir nebze olsun mutlu edebildiysek devlet adına, güldürebildiysek ne mutlu bize güzel kardeşim. İsterim ki hepiniz yani zengin olun, Türk milleti elinde proyla geçsin, istediği içki içebilsin, işte namazına gidebilsin. Abim laiklik budur ya. Bakın arkadaşlar, Ulu Önder'in bize sunmuş olduğu en büyük düstur budur ya. Laiklik. Tabii ki Cumhuriyet Halk Partisi'ni sonradan ele geçirenler bu laikliği biraz daha kavramını, kuramını değiştirmiş. Kafirlik ve bağnazlık üzerine kurulu bir düzen haline getirmiştir. Laiklik kişinin özlük haklarına saygı göstermektir. Sen krem peynire tapabilirsin, Allahu Teala'ya da tapabilirsin. Sen içki de içebilirsin, namaz da kılabilirsin. Sen başını da örtebilirsin, başı açık da gezebilirsin. Ama bu sana kişilik haklarına saldırı hakkında tanımaz. Herkes kendi hakkına, kişilik haklarına saygı göstermek zorunda. Kişinin özeline hakikaten saygı göstermek zorunda. Laiklik budur. Yani hakikaten bir cennet krallığı. Bunu Türkiye'de 1960 yılına kadar sağlanmıştır. 1960'tan sonra ülkeyi ele geçirmeye çalışan siyasal İslam ve bunu kullanan ülke içinden çıkmış şerefsizler bunu kendi emellerine, menfaatlerine katkı sağlamak için kullanmışlardır. Evet, dini suistimal etmişlerdir. Yani sürekli yine aynı yere geliyoruz. Kendimi tekrar etmekte pek istemem ama yine tarikatlara geldik. Bu ülkede tarikatları denetleyen bir sistem yok. Bakın ben din düşmanı bir insan değilim. Bilakis Allah Teala katında dinin hakikaten gerçek şekilde uygulanabilir olmasını anlamak adına bunu söylemde bulunmasını istiyorum ben. Ben mesela Kur'an-ı Kerim'i okumaktan ziyade dinlemeyi severim. İşte Türkçesi vardır. iPod'dan indiriyorsunuz. 25 saat 41 dakikadır. Ama ister ki bu günümüzdeki hükümet bunu Türkçe okumayın. Çünkü siz Türkçe okursanız bunların şerefsizliklerini anlarsınız. Evet, doğru söylüyorum. Yani Arapça bilmediğiniz halde Kur'an-ı Kerim'i Arapça okumak, ki bu benim lafım değil, peygamberimizin lafıdır. Kişi ahir zamanda diyor okuduğunu anlamaz, okuduğuyla amel etmez. İşte günümüz şartları bunu temsil etmektedir. Benim her zaman demek istediğim bir şey var. Abi bu dini kim kurtaracak? Yani dini milletin elinden kim kurtaracak? Ya sürmeli adam Mahmut Efendi midir? Adı aklıma gelmiyor. Menzil Tarikatı'nın başkanı. Türkçesi yarım yamalak. 400 kişiyi iple bağlayıp tövbe alıyor. Hasbinallah. Ya arkadaş Diyanet mi? Cumhurbaşkanı mı? Abi kim bu ülkenin dini koruyucusu? Ya bana mı kaldı? Ya bana diyorlar Atakan krem peynire tapıyor. Bana mı kaldı müdahale etmek? Ya bana kalsa ben zevkle müdahale ederim de şimdi onlar Fahri Peygamberim diye geziyorlar ya, onların etmesi daha iyi olmaz mı sence? Ya bu adam 400 kişi iple bağlayıp tövbe alıyor ya. Bunların dernek, biliyorsun tarikatlar dernek statüsünde kuruluyor ki yasak olmasına rağmen şu an yasal bir zemin oluşturulmuş durumda. Bunlar bu ülkede para topluyor ya. Biz ülkemizi, milletimizi kurtaralım diye insanlara yani diyoruz ki yani partimize yardımcı olun. Bir bağışta bulunacaksanız partiye. Çünkü neden? Parti insanların hayatını, yaşayışlarını sahtekar siyasetine kurtarmak adına oluşmuş bir kurumdur. Bir de Mahmut Efendi var. Adam tekerlek sandalye mahkum ki bu abinden sana bir vesile olsun. Allahu Teala hiçbir salih kulunu tekerlek sandalyeye mahkum etmez. Elden ayaktan kesmez. Yani o dayıya bakıyorum ben, videosu var. YouTube'da girin. Mahmut Efendi yazın, böyle nur yüzlü. Şekli aldamayın. Çünkü görünüş her zaman yanıltıcı olabilir. Adam bu dünyadan değil. Yani koparmış. Ya bırak namazı, ben tuvalet ihtiyacını kendi başına görebileceğini zannetmiyorum. Zannetmiyorum, sen de izle. Belki bana hak verirsin. O şebeke, o çete, çıkar amaçlı o suç örgütü, tarikat değil o. Bu dayıyı oraya koymuşlar. Dayının üstünden nemalanıyorlar. Bir videolarını izledim. Şöyle bir söyleniş var. Konu laikten açıldığı için buraya girdim. Kalbinizden geçirin. İnşallah deyin, maşallah deyin. Efendimizden maşallah deyin. İçinizden geçirin isteklerinizi, o kabul edecek. Şaka değil, aynen böyle geçiyor. Girin, YouTube'da var. Ben YouTube'dan izliyorum. Siz de oradan izleyin. Ya ülkenin tarikat ve din konusunda nereye geldiğini görün. Evet, tarikatlar bu ülkede 7 bölgeye ayrılmış. Herkes kendi parçasını topluyor. Bu ülkede tarikatlar dini, İslam'ı paraya çevirme sanatını bulmuş kuruluşlardır. Bu çıkar amaçlı bir suç örgütüdür. Ha, düzgün manalı olanları da vardır ama ya arkadaş, bunu da ayırmanın tek bir yolu var. Nedir? Yani Hacı Bayram Veli. Yani Hacı Bayram Veli'ye 2. Murat şöyle bir söylemde bulunuyor. Der ki size bir ikramda bulunalım bu kadar yaptığımız zahmetten ötürü.
Kabul etmiyor kendisi. Bizim dünya malında gözümüz yoktur diyor. Ya arkadaş en dandik tarikat var ya, şu bizim küçük kızımızı elleyen, babasını dövüp postalayanlar var ya, hapis yatıyor şu an. Uşaki tarikatının lideri, adı bilmem kim, aklıma gelmiyor. Çok da lazım değil. Yani 500 milyon lira bunların serveti var. Kişisel servetine geldiğimiz zaman, bunu ben demiyorum, tapu müdürü dedi. İsteyen varsa sorgulatabilir. Şişli'de, Kadıköy'de, Maltepe'de mülkler edinmiş. Bu adam alçıpancı ustasıymış arkadaş. O da uyanmış. Türk milleti çarpılmaya, dini duyguları suistimal edilmeye hakikaten çok yatkın bir toplum. Çünkü ilim ve bilim rehberliğinden uzak kalmış. Bakın İslam dini bilim ve ilimden ayrı tutulamaz. Ancak Türkiye'de aşırı eğilip kalkmaktan dolayı, namaz kıldığını zannettiklerinden dolayı, lan peygamberin hadisi var ya, iki günü bir olan ziyandadır diye. Yani bir oluşum, bir ışık gelmesi lazım bu Müslüman Türk milletine. Gelsin ki artık doğruyu yanlışı ayırt edebilsin, seçebilsinler. Ya 400 kişiye bakın, ben o adamın bozuk şivesiyle Türkçe konuşması ben bir daha yapmayacağım tövbe alırken videosuna kızmıyorum. Neye kızıyorum biliyor musun güzel kardeşim? Orada bulunan 400 kişiden bir tane mümin yok mu ya? Çünkü oraya sen ben gitmeyiz. Hakikaten iyi, yani namazını kılmış, orucunu tutmuş, haccına gitmiş. En üst mertebede olan mümin insanların tarikata gitmesi lazım. Yani ben bu yarım Müslümanlığımla oraya gitsem derim arkadaş, Ahzab suresinde tövbenin şartı yazılmış zaten Kur'an-ı Kerim'de. Sen burada ne yapıyorsun ya derim. Hakikaten ne yapıyorsun sen burada? Böyle tövbe olmaz ki İslam dini ilk çıktığında tövbe yoktu. Biliyorsun Miraç'ta inmiştir tövbe. Yani samimiyetle günahına tövbe eden mümin hiç günah işlememiş gibi sayılır. Yani arkadaşlar Kur'an-ı Kerim'i Türkçe okumamız lazım. Hakikaten Türkçe okuyalım ki anlayalım. Ha, Arapça biliyorsan Arapça da oku ama lafızlar bazen farklı anlamlar içerebiliyor. Çok yani Arapçana da güvenme. O sebeple Türkçe çevirisini okumanda fayda var. Ben dinlemeden yanayım. Çünkü bir gün hakikaten iki gün adam gibi otursan Türkçesini okuyup bitiriyorsun. Bir de okumaktan ziyade, okuduğunu anlamaktan ziyade dinlediğini anlamak, yani algıda seçicilik, farkındalığı daha da arttırıyor. Tavsiye ederim bunu. Apple Store'dan zaten girdiğiniz zaman Kur'an-ı Kerim'in Türkçesi var. İndirebiliyorsunuz. Cüz olarak yapmışlar. 25 saat 41 dakika. Önemli, dinlemenizi rica ederim ki bunu özellikle dindar kardeşlerime söylüyorum. Kendinizi bu şekilde ezdirmeyin. Yani Allah'a ibadet ediyorum, dine hizmet ediyorum diye şeytan ve avanelerine yardaklık, yataklık yapmayın. Tek istediğim bu. Soruları alalım arkadaşlar.
Evet, şehitlerin kanı onu ama söylemeyeyim. Aynen öyle. Tarikatlar Diyanete bağlansın. Bir defa anayasaya aykırı. Öyle bir şey olamaz. İmkan dahilinde değil. Yani olunacak şeyler. Zaten Türkiye'de tekke ve zayiyeler yasaklanmıştır. Atatürk de benim gibi kendi görmüş, milleti nasıl sömürdüklerine şahit olmuş. Bununla ilgili ne yapmışlar arkadaşlar? Böyle bir kanun tedrici olarak yürürlüğe sokmuştur. Demem o yine arkadaşlar, tarikat olayını bir köşeye bırakalım. Giden varsa, arkadaş olan varsa uyarmasında fayda görüyorum zaruri şekilde. Anlattığım gibi arkadaş, yani anlattığımda bir eksik bir fazla bulabiliyorsan sen doğrusunu anlat, biz doğrusunu öğrenelim. Halkımıza bu şekilde empoze edelim. Ama benim gözlemlerim, görmem tamamıyla Türkiye Cumhuriyeti'nin dernek ve tarikatlarca ele geçirilmiş olduğu yönündedir. Ülkemizin gidişatına baktığımız zaman bu yayını fazla uzun tutmayacağım arkadaşlar. Son bir 6 dakika daha konuşma yapacağım. Yarım saat olsun. Çünkü eşimin tedavi süreci devam ediyor. Yarın tekrardan kontrole gideceğiz. Tekrardan söylemek gerekirse Türkiye'nin siyasi geçmişine baktığımız zaman geleceğin ne kadar karanlık olduğunu görüyoruz. Yani bu ülkede sırf bir başkan iyi namaz kılıyor diye, oruç tutuyor diye oy vermeniz size bir fayda yarar sağlamaz. Her zaman bunu söylüyorum. Yani bilgi, beceri ve kualifikasyon bir ön planda olmalıdır. Bunun dışında diğer siyasi parti liderlerine bakıyorum. Abi hodri meydan, kanun çıksın. 45 yaşından sonra siyaset yapılamaz. Belli bir kıstası olması lazım. Yani niteliği, niceliği olması gerekmekte. Bunu savunuyorum ben. Çok da bir şey istemiyorum bir vatandaş olarak. Aynı şeyi sizden de bekliyorum. Yani seçmenlere oy atarken yani takım tutar gibi partilere oy vermeyin. Yani belli bir vaatlere odaklanın. Ben istiyorum başkan her yıl ibra edilsin. Sen beni çekmek zorunda değilsin. Ya baktın Atakan BOZYAYLA başarısız, iyi bir yönetim sergileyemiyor. Türkiye'nin geleceğiyle alakalı endişe duyuyorsanız mutlaka bu planı devreye sokmanız nedir? Her yıl başkan vatandaş tarafından E-Devlet'ten ibra edilmelidir. Böylelikle sen 5 yıl kaybetmeyip 1 yıl kaybetmiş olursun. Bir daha da bana oy verme gereği duymazsın. Siyasi arenada da benim üstüme bir çizgi çeker. Ben de tarihin karanlık sayfalarındaki yerimi almış olurum. Ama günümüz şartlarında baktığımız zaman adamlar cami açmayı maharet sayıyorlar. Ben başkan olsaydım o Biden'a toplulukla güzel bir laf söylemiştim İngilizce olarak. Yani F-35'leri aldın, bana vermedin. Parasını aldın. Para nerede? F-35 nerede? Para nerede? F-35 nerede? Sorardım bunu ya. Yani bunu sorardım. YPG silah gönderiyorsun. Kuzey Suriye Demokratik Federasyonu destekliyorsun.
Filistin'e, İsrail'e ben ne kadar yani bana kalsa ben pek bağırmam da. Şimdi adam bir de bir lafını etmiş. İsrail'i yani destekliyorum açık açık. Ermeni soykırımını tanıyorum, görüyorum yani. Bunu söylemek yani adam hasmane bir tavır sergiliyor. Ama sen onu hiçbir şey olmamış gibi canciğer asker arkadaşın gibi sarılıp da şey yapıyorsan o işte bir sıkıntı var abi. Ciddi var. Yani böyle yalama olursanız adam da böyle yalama olur. Bir şey de demiyorum ben. Ama gerçekten tavrını millet olarak, ulus bilinci olarak sen orada tavrını ortaya koysan, yani ben orada NATO temsilcisi, Türkiye'yi orada NATO'da temsil etmek üzere giden bir heyet ve başkanını temsil ediyorken orada Biden'a yoğunlaşmak, swap kanallarının açıklığıyla alakalı halkı bilgilendirmek. Bu senin görevin değil. Ya benim her zaman dediğim laf. Ya bir şeyden de yani şey ol ya. Bir laf vardı Türkçe tabir. Bir şeyden de eksik kal ya. Abi otoyol açılır sen geçersin. Metro açılır ilk sen kullanırsın. Bir şey söylenecek yetkinle alakası olmayan bir şekilde gider sen açıklarsın. Gaz bulunur sen söylersin. Petrol çıkarılır oradan sen çıkarsın. Ya bir şeyden eksik kal. Ne kadar yani fotojeniksin. Sürekli yani kameralar önüne çıkmayı seviyorsun. Bugün kardeşimle yaptığım bir söyleşi var. Beraber konuşuyoruz. Abi yani başbakan olsan televizyona bu kadar sık çıkar mısın? İmkansız. Abi yani bir senede beyazlatırım bu saçları ya. Şaka değil. Kolay değil arkadaşlar. Ha, onlar gibi yan gelip yatsam ben bile şu an 37 yaşında kendimi yorgun hissediyorum arkadaşlar. Yani emeklilik olarak tabir etmek gerekirse kendimi öyle görüyorum. Ben bile kendimde bu gücü bazen göremezken adam 66 yaşında bel fıtığı var. İşte kolon sıkıntısı var. Yani biz yürüyemiyor. Yani nereden biliyorum? O 2021 yılındaki Mart ayındaki olağan genel kurullarına bakıyorum. Yürüyemiyor abi adam ya. Böyle başkanlık olmaz. Yani Türk milleti of of. Yani böyle adamlara oy verip dünyaya egemen olma hayali kuruyorsunuz ya. Yani kusura bakmayın, size egemen olurlar. Yapmayın. Yani sen işe adam alırken bile diyorsun ki herkese 3000 lira veriyorum değil mi? Ama bu 3000 liraya bile en iyi adamı alayım dersin. Ya markete gidiyorsun, elmayı portakalı mıncıklıyorsun. İyi mi kötü mü? Çünkü kilosuna aynı parayı veriyorsun. Abi siyasal lider sana partiye oy verir. Ya biz şu an Biden'la kafa kafaya geliriz. Ya bir ulus yaratacağız diyoruz arkadaşlar. Ulus yaratırken öğretmene yüksek ağırlık vermemiz lazım. Neden? Abi Fethullah Gülen ve CIA bu ülkeye sirayet etmek adına arkadaşlar, süreyi geçirmeyeyim son bir dakika. Sirayet etmek adına arkadaşlar mantar gibi dershane çoğalttılar bu ülkede. Dershanelerde bu meclisi bombalayan F-16 pilotuna değdiler. Biz buna değme deriz. Bu değmenin tabiri genç yaşta geleceğin savcısına, polisine, askerine değmek. Kardeş oluyorsun. Yani bir örgütüne daha gizli bir örgüt. Yani Fethullah Gülen cemaati bir örgüttür.
Şu an onun boşluğunu malum kişi dolduruyor zaten. O da kendi örgütünü kurmuş. Yani istifa etse bile temizlemesi uzun yıllarımızı alacaktır arkadaşlar. Asıl anlatmak istediğim konuya geliyoruz. Kimse demedi aga ya bu dershaneler ne? Kimse öğretmenlere hesap sormadı arkadaşlar. Sizin eğitim kaliteniz düşükse siz niye öğretmenlik yapın? Gidin PTT memuru olun. Bir defa benim her zaman savunduğum bir şey vardır. Eğitimin hizmet vereni onun kontrol edicisi olamaz. Yani öğretmen sınav yapamaz. Merkezden yapılmalı. Baktım bütün sınıf dökülüyor. Hocam kusura bakma senden öğretmen olmaz. Çoğu insan bunu yanlış anlayacak ama eğer bir ulus yaratacaksınız, bir milleti süper güç yapacaksanız bu şart. O 17 yılda zaten kaçan çocuklarımız, geri kalan, liseyi bitiren. Ya bu ülkede ben bundan 10 sene önce abi ÖSS'de sıfır çeken, borçlu çekenler vardı ya. Borçlu çıkanlar. Millet gülüyordu. Gazetede okuyup gülüyordu. Ya bu utanılacak bir durum. Kim bunun sorumluları? Yargı önüne çıkarılmalılar. Öğretmenim diye ortada geziyorlar. Belki de emekli oldular şimdi. Ya lise çocuğu nasıl sıfır çeker ya? Üniversite yerleştirme sınavında. Çekti ve biz buna güldük. Sorumlularını aramadık. Abi büyük devletim diyorsan bunun sorumluluğunun araştırılması lazımdır. Bu kadar diyorum. Yarın yine aynı saatte buluşmak üzere. Hepinize hoşça kalın diyorum arkadaşlar. Unutmayın. Yarın yine aynı saatte. Hoşça kalın.